Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem tadıyla hem de görüntüsüyle dışarıda satılanlardan hiçbir farkı olmayan, hatta çok daha lezzetli ve çok daha sağlıklı, şekil vermesi oldukça pratik açma tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun tarifimize geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık suyumuzu, 2 su bardağı ılık sütümüzü, 2 paket kuru mayamızı ve 2 silme yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar güzelce karıştıralım. Arkadaşlar, eğer kullanacağınız süt çok soğuksa ılık su yerine 1 su bardağı sıcak su kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağımızı, 2 adet yumurta akımızı ekleyip karıştıralım. Arkadaşlar, mutlaka unumuzu eleyerek kullanalım ve unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Ben unumu önceden eleyip hazırlamıştım. Toplamda 8 su bardağı un kullandım. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra unumu yavaş yavaş ekleyerek hamurumu elimle yoğurmaya devam ettim. Mutlaka bu tarifi deneyin derim. Dilerseniz çocuklarınızın beslenmeleri için de hazırlayabilirsiniz. Açmalarınızı pişirdikten sonra iyice soğutup bir poşetin içerisine koyup ağzını sıkıca bağlayıp difrizde muhafaza edebilirsiniz. Arkadaşlar, hamurumuzun kıvamının yumuşak olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra ellerimizi yıkayalım ve hamurumuzun üzerine hafifçe yağ gezdirelim. 6-7 dakika daha hamurumuzu güzelce yoğuralım.
Arkadaşlar mutlaka elimizi yıkayıp hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Aksi takdirde hamurumuzun kıvamının çok fazla yumuşak olduğunu düşünüp gereğinden fazla un eklersiniz. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra üzerini streç filmle kapatalım ve sıcak bir ortamda 1 saat mayalandırmaya bırakalım. Bakar mısınız arkadaşlar, hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış. Maşallah. Mayalanan hamurumuzu 9-10 saniye kadar tekrar yoğuralım. Bu şekilde açmalarımızın piştikten sonra maya kokmasını engellemiş olacağız. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım ve büyük bir beze haline getirelim. Daha sonra elimizi ara ara yağlayarak hamurumuzu ellerimizle açalım. Ben bu ölçülerle 2 tepsi açma yaptım. Siz dilerseniz hamurunuzu 2 bezeye ayırıp bu ölçülerle 4 tepsi açma yapabilirsiniz. Mutlaka bu işlemi elimizle yapalım. Oklava ya da merdane kullanmayalım. Açmış olduğumuz hamurumuzun her yerine gelecek şekilde oda sıcaklığındaki tereyağımızı sürelim. Sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz ama hem lezzet açısından hem de sağlık açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Açmış olduğumuz hamurumuzu içe doğru katlayalım. Ve üzerine tekrar tereyağı sürelim. Aynı şekilde diğer tarafı da katlayıp üzerine tereyağı sürelim. Bu aşamada hamurumuzun yarısına tereyağı sürmemiz yeterli olacaktır. Tereyağı sürmediğimiz tarafı yağlı tarafın üstüne kapatalım. Ve kare bir şekilde hamurumuzu tekrar ellerimizde büyütelim.
Ve daha sonra hamurumuzu 3 parmak genişliğinde keselim. Arkadaşlar ben açmalarımı biraz büyük yapmak istediğim için 3 parmak genişliğinde kestim. Siz daha küçük açmalar yapmak istiyorsanız hamurlarınızı daha ince şeritler halinde kesebilirsiniz. Kesmiş olduğumuz hamurumuzu ters çevirelim ve orta kısmına parmaklarımızla bastıralım. Daha sonra ikiye katlayalım ve tekrar ellerimizle büyütelim. Daha sonra kendi etrafında döndürerek burgu şekli verelim. Ve uç kısmını kapatalım. Arkadaşlar bakın, tek tek uğraşmak yerine bu şekilde oldukça pratik hazırlanıyor. Açmalarımıza şekil verdikten sonra üzerine sürmek için 2 adet yumurta sarısının içerisine 1 çay kaşığı pekmezimizi ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Eğer elinizde pekmez yoksa pekmez yerine 1 tatlı kaşığı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Açmalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Ve benim açmalarım pişti. Sizlere şöyle yumuşaklığını göstermek istiyorum. Pamuk gibi oldular. Sizlere şöyle açmalarımın iç dokusunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Tel tel ayrılıyorlar. Oldukça lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Güzel yorumlarınızı, desteklerinizi eksik etmeyin.